Es-Samed, Ya Allah, bir şeye yönelmek, azmetmek, birine güvenmek, adaletle hükmetmek, mutedil ve doğru olmak anlamındaki S M D kökünden gelen Samet, bir toplumun önde geleni, en şerefli ve şanı en yüce olanı, iş ve ihtiyaç konusunda kendisine başvurulan, üstünde kimse bulunmayan ulu kişi, seyyid, eksiği, boşluğu ve ihtiyacı olmayan, kendisine nüfuz edilmeyen ve içi dolu şey demektir. Allah'ın sıfatı olarak Samet, her şeyin kendisine muhtaç olduğu, yöneldiği, her dilek ve isteğin merciği, hiç eksiği, kusuru ve ihtiyacı olmayan, ulu, şanlı, dosdoğru, adil ve güvenilir demektir. Samet, Allah'ın sübuti ve selbi sıfatlarındandır. Bu kelime Kur'an'da sadece İhlas suresinde geçmektedir. Allahu Samet, Allah Samet'tir. İhlas suresi ikinci ayet. Müfessirler Samet kelimesini farklı şekillerde tanımlamışlardır. Bunlardan bazıları şöyledir. İçi boş olmayan, la cevfele yani eksiği, kusuru ve ihtiyacı olmayan, her şeyden müstahni, yemez içmez, hişvesi yani hiç işe yaramaz tarafı olmayan, anası babası bulunmayan, eşi ve çocuğu olmayan, fani olmayan, sonu bulunmayan, baki daim, ululuk ve şeref kendisinde son bulan yani ondan daha ulusu ve şereflisi bulunmayan, kendisine afet arız olmayan, kendisinde hiç ayıp ve eksiklik bulunmayan kamil, yaratıklardan hiçbirinin niteliği ile nitelenmeyen, herkesten müstahni, herkes ona muhtaç. Bütün sıfat ve fiillerinde kamil olan, galip olan, mağlup olmayan, dilediğini yapan, istediği hükmü veren, istenilen şeylerde kendisine yönelilen, musibetlerde kendisine sığınılan, ihtiyaçlarda kendisine yönelilen, kendisinin üstünde kimse bulunmayan demektir. Yüceliğinde ve şerefinde kemale ermiş, azim ve şerif, hilminde kamil olan halim, zenginliğinde kemale ermiş gani, ilminde kamil olan alim, hikmetinde kamil olan hakim. Velhasıl o şeref ve ululuğun her çeşidinde en mükemmel olandır. Bu sıfatlara sahip olan sadece Allah'tır. Bu sıfatlar ondan başkasına layık olmaz. Mekke müşrikleri Hazreti Peygamber'e Rabbinin niteliklerini bize bildir. O altından mı, bakırdan mı, sarıdan mı? Rabbinin nesebini bize bildir dediler. Bu soru üzerine Allah Celle Celaluhu bu ayeti indirdi. Ey Peygamberim de ki o Allah ahattır, tektir. Allah samettir. Samet çocuk sahibi olmayan ve doğmamış olandır. Çünkü ondan baş, ondan hiçbir şey doğmamıştır ki ölsün. Ölen hiçbir şey yoktur ki ona varis olunsun. Allah ölmez ve varis olunmaz. Samet kelimesi bütün bu anlamları ifade eder. Ahad olan Allah samettir. Yaratıklara muhtaç değildir. Yaratıklar ona muhtaçtır.
O aleme muhtaç değil, alem ona muhtaçtır. Her şeyin maksudu o, kendisinin maksudu kendisidir. O başkasıyla tekemmül etmez. Başkası onunla tekemmül eder. Allah alemlerden müstahnidir, onlara muhtaç değildir. Ankebut altı. Hiçbir şey yoktur ki onun hazineleri bizim yanımızda olmasın. Hicr yirmi bir ayetleri de Allah'ın Samet olduğunu ifade eder. Mekke müşrikleri Allah'ı ve onun ilahlığını tanıyorlar ancak ilahlıkta birliğini tanımıyorlardı. Putları aracı yapıyorlar, ihtiyaçlarını çeşitli ilahlarda arıyorlar, tek Samed'in Allah olduğunu bilmiyorlardı. Bu sebeple La ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur denildikçe Muhammed tanrıları bir tanrı mı yaptı? Bu cidden tuhaf bir şeydir. Sad suresi beş diyerek şaşkınlıklarını ifade ediyorlardı. Allah onlara tanıtılırken Allahu ahadun şeklinde ehad kelimesi nekre olarak haber veriliyor. Bilin ki Allah tektir deniliyor. Bir tek ilahın bütün mahlukatın ihtiyacını nasıl karşılayabilir diye bir tereddüt olmaması için ve her şeyin ona muhtaç olduğunu bildirmek ve hasr ifade etmek için lam-ı tarif ile Allahu Samet buyuruluyor ki böylece tam anlamıyla samet olmak tek olan Allah'a mahsustur. Ortağı olan tek olmayan samet olamaz. Samet olmayan da ilah olamaz denilmiş oluyor. Peygamberimiz bir sahabinin camide namazın tahiyyatında Allah'ım senden istiyorum. Ya Allah, şüphesiz sen birsin, teksin, sametsin, doğmayan, doğrulmayansın, hiç dengi bulunmayansın. Günahlarımı bağışlamanı istiyorum. Sen çok bağışlayansın, çok merhametli olansın diye dua ettiğine muttali olmuş ve üç defa o kimse bağışlandı, o kimse bağışlandı, o kimse bağışlandı buyurmuştur. Samed ismi Tirmizi, İbn Hibban, Beyhaki, Hakim ve İbn Mace'nin El Esmaül Hüsna ile ilgili rivayetlerinde de geçmektedir.